Bugün sizlere Beyoğlu Tünel'de bulunan farklı lezzetin buluştuğu Picante Meksika Restoran'tan sesleniyoruz. Yanımızda işletme sahibimiz Hakan Bey bulunmakta. Bakalım lezzetleri ve sunduğu hizmetler hakkında bizlere ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Hakan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey. Hemen sizleri tanımak ve izleyicilerime tanıştırmak istiyorum. Picante Meksika Restoran'ı bizlere anlatabilir misiniz?
Picante bin dokuz yüz doksan üç senesinde Bodrum çıkışlı bir marka. Benim Amerika'daki tecrübelerimi buraya yansıtarak getirdiğim bir marka. yirmi birinci yılımıza giriyoruz bu sene.
yirmi bir yıldır bu lezzeti Türkiye'ye taşımış bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Önce Bodrum'dan başladık.
Ee, oradan başladı.
Daha sonra İstanbul Beyoğlu Tünel'de devam etmekteyiz.
İstanbul Tünel'deyiz şu anda. Ee, As-, e, Alaçatı Çeşme'de bir şubemiz var. Franchising şubemiz var. Bir tane de Bursa'da bir franchising şubemiz var.
Bursa'nın neresinde bulunuyor bu lezzet?
Nilüfer'de, e, Çeşme'de, Alaçatı'da, e, İstanbul'da da Tünel'deyiz, merkezdeyiz.
Nilüfer'de, Bodrum. Üç şubemiz bulunmakta.
Evet, burası bizim merkez şubemiz. E, biz işletme sahipleri, marka yaratıcıları olarak kız kardeşimle beraber çalışıyoruz burada. E, eşim de yardım ediyor, beraber çalışıyoruz.
Çok güzel. Hemen Deniz Hanım, Ebru Hanım ve Hakan Bey'in el lezzetleriyle beraber, işletmesiyle beraber üç yerde şubemiz bulunmakta.
Evet, evet, evet. Evet, burası bir... Evet.
Picante Meksika Restoranı hemen tanımak, lezzetlerini tanımak istiyoruz. Farklı bir konsept, farklı bir lezzet.
Evet, yirmi bir yıldır Meksika ve Tex-Mex ağırlıklı olarak e, menümüz. E, ağırlıklı derken yani tamamı bunlardan oluşuyor.
Kaç çeşit lezzetimiz bulunmakta Hakan Bey?
E, şu anda otuz çeşit, e, otuza yakın e, farklı yemek var.
otuz çeşit lezzeti burada e, müşterilerimize, misafirlerimize hizmet sunabiliyoruz.
Evet, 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 evet.
Evet, spesiyallerimize değinelim. En güzel lezzetlerimiz nelerdir?
E, bizde çimichangalar, e, fajitalar, burritolar, e, quesadillalar, enchiladalar, nachoslar, e, yani Meksika'nın e, olabilecek hemen hemen her şey menüde var.
Lezzetleri, sosları ile beraber.
Evet, yirmi bir yıldır da aynı menü üzerinden ilerliyoruz.
Çok güzel. Çok cici bir mekanımız da var. Burada bir çırpıda kaç kişiye ağırlayabiliyoruz?
Burası bizim en küçük noktamız esasında. Hem merkez şubemiz hem de en küçük noktamız. Ee, burası otuz kişiye kadar e, aynı anda ağırlıyoruz.
Ağırlayabiliyoruz. Hafta sonları özel grupları ağırlayabiliyoruz. Burada farklı faaliyetler de gösterebiliyoruz. Biraz da bunlara değinmek istiyorum.
Olabiliyor. Geç saatlerde e, işte yemekten sonra e, devam ediyoruz. E, Meksika kokteylleriyle, Meksika biralarıyla, içkileriyle de kokteyl bundan bulunabiliyoruz.
Farklı faaliyetlerde de bulunabiliyoruz.
Evet.
Evet, ben şunu da öğrenmek istiyorum. Genelde müşteri portföyümüz farklı kesim. Butik olarak çalışmaktayız.
Evet.
Kimleri ağırlayabiliriz burada?
Ee, Çok fazla yabancı müşterimiz var bir defa her şeyden önce. E, tabii yirmi bir yıldır var olmanın sonucunda birçok dergi ve yabancı kaynakta, haritalarda, işte turist guide'larında, book'larda, kitaplarda hepsinde varız. Dolayısıyla çok fazla turist de ağırlıyoruz. Ee, ama onunla beraber bizim markamızın yirmi bir yıldır müdavimlerini de ağırlıyoruz. Yani ben yirmi yıldır sürekli buraya gelen hala aynı misafirlerimi ağırlamaya devam ediyorum.
yirmi yıldır aynı lezzeti aynı şekilde tadan müşterilerimiz var diyoruz.
Evet, aynı şeyi de yiyen müşterimiz de var, evet.
Bursa'da da bu lezzeti tadabiliyorlar, Alaçatı'da da tadabiliyorlar ve Tünel Beyoğlu'nda da tadabiliyorlar diyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. E, Meksika mutfağında e, esasında bize yakın ögeler de var. E, e, Türk mutfağına yakın ögeler de var.
Türk mutfağına yakın öğeler.
E, onlar da mısır, fasulye, e, et, tavuk e, kullanıyorlar. E, dürüm şeklinde fajita bize çok yakın mesela. E, ama onun haricinde e, biz olabildiğince otantik olmaya özen gösteriyoruz. E, konserve ürün kullanmamaya gayret ediyoruz. Her şey günlük alınıyor, her şey taze hazırlanıyor. E, elimizden geldiğince organik ürün kullanmaya e, özen gösteriyoruz.
Tamamen taze.
E,
Farklı lezzetlerin buluşumu diyoruz aslında. Herkesi buraya davet ediyoruz.
aynen öyle. Aynen öyle. Ve çok, evet, her şey çok acı da değil, onu da söylemek lazım.
Beyoğlu Tünel'deyiz. Evet, Meksika mutfağı acı olarak adlandırılır.
Çünkü genellikle her şeyin çok acı olduğu zannediliyor. Evet, yemekler ilk önce geldiğinde gayet kıvamında bir acıyla geliyor ama isterseniz üzerine burada ev yapımı soslarla da e, ilave edebiliyorsunuz.
Farklı soslarımızla, acı soslarımızı daha da acılaştırabilir ya da tatlandırabiliyoruz diyorum.
Evet, evet efendim.
Kaçta kaç arasında açık bulabiliriz Picante'yi biz?
Hafta arası, hafta içi e, sabah on buçukla e, öğlen yemeği servisinde açığız. Akşam e, gece on, on, on buçuğa kadar devam ediyoruz.
Hafta sonları özel faaliyetlerimiz oluyor.
Cuma, cumartesi daha geç saatlere kadar kalıyoruz. Yine on birde başlıyor sabahleyin. E, daha sonra saat ikiye kadar, e, gece ikiye kadar devam ediyor. Pazar günleri kapalıyız.
Meksika'nın tat anlamında her şeyi burada bulabilirsiniz diyorum ben izleyicilerimize.
Evet.
İleriye dönük hedef ve projelerimiz arasında neler bulunmakta Hakan Bey?
Ee, yeni şubelerle ilgili görüşüyoruz. Ee, başvurular geliyor. Onları değerlendiriyoruz. Dikkatli değerlendiriyoruz. yirmi bir yıldır e, kalabilmenin devamlılığını sağlamak için e, yavaş ve kontrollü bir şekilde büyüyoruz biz de.
Lezzeti ve tadı bozmadan devam edebilmek adına diyoruz.
Evet, aynen öyle.
İsmimizi aynı şekilde farklı yerlerde vurgulamak adına.
Evet.
Bize ve izleyicilerimize neler söylemek ister Hakan Bey, Picante Meksika Restoran adına?
Valla e, misafirlerimizi bekliyoruz. Burası butik e, bir yer. E, müziğiyle, her şeyiyle, e, özgün tasarımlarıyla, e, her şeyiyle özgün bir yer. Bekleriz. Bu arada size de çok teşekkür ederiz. E, mekanımızı tanıtmamıza yardımcı oldunuz.
Bizler teşekkür ediyoruz.
Fox T V'ye teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ediyoruz Hakan Bey. Farklı lezzetle buluşturduğunuz bizi aynı zamanda konuk ettiğiniz için başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bugün sizlere Beyoğlu Tünel'de farklı lezzetten, farklı bir konseptten seslendik. Herkesi buraya davet ediyoruz. Farklı lezzet tatmak isteyen, Meksika lezzetini özleyen izleyicilerimiz Beyoğlu Tünel'de Picante Restoran'a davet etmekteyim. Ekrandaki telefon numaralarından ulaşıp rezervasyon oluşturabilirsiniz. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşça kalın.